Sevgili canlar, bu yıl dördüncüsünü gerçekleştirdiğimiz Kaz Dağı'ndan Yıldız Dağı'na, Pir Sultan Abdal aşkına Altınoluk Alevi Kültür Sanat Festivalimizin son günü olan kapanış konserine katılan siz sevgili canları saygıyla selamlıyorum. 4 yıl önce ektiğimiz tohumun bugün filizlenerek büyüdüğünü görmek bizleri mutlu ediyor. Alevilik bir inançtan, bir kültürden, bir yaşam biçiminden öte hakikat yolunda yürüyenlerin davasıdır. Bu yol süslü sözlerle değil, dar meydanlarında can vererek aşk ile, emek ile, yürek ile kurulmuştur. Bu yolun harcı nefesle, deyişle, semahla, lokmayla karılmıştır. Ama sadece ritüelden ibaret değildir. Bu yol toplumsal adaleti gözeten, mazlumdan yana duran, zalime karşı susmayan bir duruşun adıdır. Alevilik söz ile eylemi birleştirir, söyleyeni yaşamak, yaşanılanı savunmaktır. Bu yüzden bu yolun büyükleri sadece söyleyen değil, yaşayan, direnen, dara duran, gerektiğinde boyun eğmeyen insanlardır. Dardan geçen ulu ozanlar bu yolun ışığını dillerinden nur gibi akan deyişlerle yakanlar olmuştur. Onlar sadece ozan değildi. Her biri bir mürşit, bir pir, bir halk önderiydi. Her biri bu yola can vermiş, darda durmayı göze almış erenlerdi. Tıpkı Pir Sultan Abdal gibi. Festivalimize bu sene rehber olan pirimizin yaşamını, inancını, mücadelesini anlattık. Bugün ise pirimizin yola olan aşkını anlatacağız.
Pir Sultan Abdal'daki aşk, Alevi felsefesinin mistik anlayışında bir ifade bulur ve ilahi bir aşktır. Bu aşk içilen bir dolu ile uyanır. Bu doluyu sunanlar Pir Hacı Bektaş, Hazreti Ali, Şah Hüseyin'dir. Bu aşk insanın bütün benliğini kuşatan derin bir özlemdir. Tarikatte yudum yudum içilen bilgi bu dolunun ta kendisidir. Bu toplumsal aşk sıradan bir aşık tarafından anlaşılmaz. Ali pazarına dökülüp ayini cemlerde dile gelir. Bu aşkı anlayan ve anlatan Pir Sultan onu halkına yudum yudum içirir. Bu yüzdendir ki Aleviler ve devrimciler Pir Sultan'a aşıktır. Bu aşk anlatılamayan, sadece hissedebilen müthiş bir duygudur. Alevilikte ibadet muhabbettir, muhabbet ise aşk ile olur.
Festivalimizin gerçekleşmesi gerçekten bu şartlarda çok zor ve çok imkansız koşullarda oldu. Arkadaşlarımız çok insani üstü bir dayanışma ve çalışma örneği gösterdiler. Ben en çok emeği hak eden, şu anda dışarıda çalışan arkadaşlarım adına sizden bir alkış istiyorum. Onlara bir alkış gitsin.
Diyenlerdeniz, gel diyenlerdeniz. Muhammed Ali'dir, Ali'dir. Benim de katarım, gel katarım. İmam da Hüseyin'den, Hüseyin'den. Semahlar tutarım, Allah Allah eyvallah dost. Sabah sabah da ah yer yer. Çıktım da gününde, çıktım da gününde doğdu yerlere.
Alim alim, alim alim, alim alim, alim alim, onları gören. Yarın mahşer günü hey dost şefaat kılan. Ben bugün yaylada şaha giderim. Pirden dolu içtim içtim dosta giderim. Şahtan bir elma, elma, elma ne güzel. Elma içi pirinç dışı turunç elma ne güzel.
Elma, eğlenin turnalar, ben de varayım.
Demme demme demme, şu başı demme, varın habra bigrin, em meşku semme, varın habra bigrin, em meşku semme. Çıma meşrena ehli mekane, ehli mekane, sembal meyetera, çend kıbledane, riya meriyade u imamane, Hızır hazır nazır, serriyane, demme demme demme, şu başı demme. Emme hevrati, bigrin tevbi, remu tevbi, nabın hesire, berzurumi, ey ben zamanın be, kaydu penu, keyra zamane, tarih zuhur, demme demme demme, şu başı demme, varın hebra bigirin, em meşku semme, demme demme, şu başı demme, varın hebra bigirin, varın hebra bigirin, meşku semme.